Erkeklik tanımı doğru yapılması gerekir. Erkeklik tanımı. Erkek insanları kadın erkek ayrımı ile değil de insan üst kimliği ile ve eşit haklara sahip olarak görmek. Nefsine, namusuna, cinselliğine hakim olmak, güçlü iradeli olmak ve kadına şiddet örnekleri olmaması gerekiyor bu medya olaylarında. Kadına karşı şiddet konusunda benim bazı önerilerim söz konusu. Onları ben sizlere paylaşmak istiyorum. Özellikle kadınlar başta olmak üzere her iki cins mutlaka oturup okutulmalı. Ve eğitilmeleri için her türlü fedakarlığı esirgenmemelidir. Yine kadın ve erkeğin yaratılış özellikleri anlatılmalı, farklı olduğu, Kur'an'daki gerçekler düzeltilme, düzeltilmeli ve doğru öğretilmeli, yanlış tercümeler düzeltilmelidir. Ve karakollardaki görevliler kadınların şikayetlerini önemsemesi lazım. O yönden eğitilmeleri gerekir. Ve işleme koymaları gerekir herhangi bir kadın şikayeti şiddet konusunda. Ve bu konuda mutlaka eğitilmeleri gerekir karakol görevlilerinin. <clears throat> Ve yine hakim ve savcıların erkek ön yargısı ile yaklaşmamaları ve ceza indirimden kaçınmak üzere eğitilmeleri gerekiyor. Veya ikaz edilmeleri gerekiyor diyelim. Ve yine şiddet cezaları ağırlaştırılmalı, öldürene ağırlaştırılmış müebbet hapis verilmeli. Ve bu ceza kesinlikle af dışı tutulması lazım. Ve toplum önderleri konuşma ve davranışlarına dikkat etmeli ve örnek olmalıdırlar. Ve yine medyanın, yani basın, televizyon, radyo gibi medyanın sık sık eğitici programlar yapması lazım. Panel, skeçlere önem vermesi gerekir. Ve bu amaçla da kanun ve yönetmelikler de mecbur etmek üzere de hazırlanması gerekir. Yine dizi, diziler, filmler, müzikler, tiyatrolar, bunlardan da yararlanılması lazım. Ve kadının, kadının erkek ile eşit haklara sahip olduğu işlenmesi gerekiyor. Ve kadına şiddet örnekleri olmaması gerekiyor bu medya olaylarında. Ve Diyanete bağlı cami görevlileri de mutlaka eğitilmesi gerekir. Hutbeler sık sık bu konulara yoğunlaştırılması lazım. Ve yine erkeklik tanımı doğru yapılması gerekir. Erkeklik tanımı. Örneğin insanları kadın erkek ayrımı ile değil de insan üst kimliği ile ve eşit haklara sahip olarak görmek gerektiğinin erkeklik olduğu. Herkese ve özellikle kadına şefkatli, koruyucu davranmak, üzmemek olduğunun erkeklik olduğu vurgulanmalı. Küçüklükten itibaren.
Ve özellikle kadına karşı kaba güç gösterisinin erkeklik olmadığı ve kaba gücün kadını ve aileyi koruma sırasında başvurulacak bir farklılık olduğu özellikle erkeklere öğretilmesi gerekir. Ve bunun erkeklik olduğu üzerinde çalışılması lazım. Ve yine centilmenlik, kibarlık ve saygılı davranmak olduğu erkekliğin özellikle söylenmesi gerekir. Ve yine iradesine, dolayısıyla da nefsine, namusuna, cinselliğine hakim olmak, güçlü iradeli olmak demek olduğu da erkekliğin özellikle vurgulanması gerekir döne döne. Ve yine ve kul hakkı yememek, hak gaspı yapmamak ve ailesine böylesi bir helal lokma sağlamak olduğu, erkeğin erkeklik olduğu vurgulanması lazım. Ve yine toplumda sayılan ve sevilen bir kişi olabilmek olduğu erkekliğin özellikle vurgulanması gerekir. Bu vurgulanmalı öneriler özellikle hem kadına hem erkeğe, hem anneye hem babaya hem her iki cins çocuklara da döne döne yapılması gerekiyor. Hem aile içinde bu eğitim devam ettirilmesi gerekir anne babalar tarafından, hem de okullarda yine zaman zaman ders konusu olarak verilmesi gerekir diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.